Işık olsun, sevgi olsun, huzur olsun, güven olsun, mutluluk olsun hayatımızda. Ve bunun içinde hep birlikte, el ele, hayatımızdaki tüm zorlukları yenerek bir araya gelelim. Bir araya gelelim ki yeni dünya düzeninde hayatımızdaki zorlukları çok rahat bir şekilde aşabilelim. Çünkü bu dönem o dönem. Bu dönem artık zorlukların aşılması gereken bir dönem. Bütün kalbimizle, tüm ruhumuzla inanmalı ve bu yoldan devam etmeliyiz. Yaradan'ın o koşulsuz sevgisini bütün hücrelerimizden, kalbimizden, beynimizden, aklımızdan içeri akıtabilmek için bir araya gelip o çemberi kurmalıyız. O çember bizim içimizden geçmek üzere. O portal açıldı. O portalı elimize alabilmek için yardım talep ediyoruz ışık meleklerinden. Bütün dünyanın, bütün kainatın alanlarına sevgi akıtabilmek için bir araya gelmemiz gerektiğini biliyoruz. İçimizden biliyoruz. Işık taşıyıcıların bir araya gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ama bir türlü o alanda duramıyoruz. O da alanda durabilmemiz için birbirimize kenetlenmemiz lazım. Birbirimizle bir arada olmamız lazım. Hiçbir şey konuşmamıza gerek yok aslında. Sadece o sevgiyi tanımlamak için birbirimize sarılmamız lazım. İlla fiziki sarılmak da gerekmiyor. Dokunmadan dokunmanın, konuşmadan konuşmanın, hiçbir şey söylemeden bir arada olmanın nasıl bir duygu olduğunu ilahi plan bize anlatıyor. Yüksek idari mekanizma dediğimiz yıldız sistemleri bize öyle kapılar açıyor ki bu çemberi kurmazsak hayatımız çok daha farklı bir yerlere gidecek. Onun için bir araya gelme zamanımız geldi. Lütfen bir arada olmanın keyfini yaşamak için mavi ışığa sarılalım, sarılalım, talep edelim, birlikte zaman geçirelim. Bekliyorum, hepinizi bekliyorum. Hem toplantılarımıza bekliyorum, hem eğitimlerimize bekliyorum. Çünkü bu sadece benim bildiğim bir konu değil. Tüm insanlığın bu alanda toplanması gerekiyor. Ve toplanmamız gerekiyor ki geleceğin ışığını birbirimize yansıtalım ve birbirimizden geçirerek hem dünya katmanlarına hem de ilahi plandan tüm galaktik sistemlere akıtabilelim. Lütfen her birimiz için, ışığın taşıyıcılığını hissedebilmemiz için bir araya gelelim artık.